Hemşerim kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür
Ben Cevat ÖNCÜ, Büyükşehir Belediye Başkan adayıyım.
Evet.
Samsun'da bir şeyler daha iyi olsun diye, Samsun'da içme suyu daha uygun olsun, trafik rahatlasın diye, Samsun'u sel su basmasın diye aday oldum.
İsminizi duydum.
Sağ ol.
Hangi
Desteğini beklerim. Cumhuriyet Halk Partisi adayıyım.
Abi sen yukarı gideceksin. Havuzdan oralara geçeceksin.
Her yere gideceğiz. Bir havza, bir terme, bir alaçam olsa her gün oradayım da. Çok büyük Samsun, çok geniş.
Evet.
Biz her yere ulaşmaya çalışacağız da ulaşamadığımız yerde sizler bize anlatacaksınız.
Allah kazanı mübarek eylesin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
İnşallah kazanırsın.
Sağ ol. Destek olursanız kazanırsınız.
Biliyoruz, haberini aldık.
Sağ ol, desteğinizi bekliyorum. Yani sizin zaten desteğiniz olur da eşe dosta konu komşuya.
Bizim zaten işimiz olmaz.
Tamam.
Farkındayım.
Aleyküm. Merhabalar efendim, Cevat ÖNCÜ ben. Büyükşehir Belediye Başkan adayıyım. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Bir selam verelim, bir broşürümüzü bırakalım.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Samsun'a dair kimle?
Fotoğraflarınızı için baktık. Fikret Koç'la.
He.
Aha, mali müşavir.
Hemen.
Ben stajı onun yanında yaptım.
Öyle mi? Çok iyi bir dostumdur.
Öyle söyledi.
Ha, Sağ olun.
Bayağı konuştuk sizinle ilgili.
Desteğinizi beklerim. Samsun'da bir şeyleri değiştirmeye talip olduk.
İnşallah öyle olacak.
Daha iyi bir Samsun için. Yakın akrabaya.
Eksik olun.
Tamam mı? Yani bu şehre sağ ol. Teşekkür ederim hemşerim. Yani aynen be, aynen.
Kapıyı vurduk, gireceğiz ya.
Tamam, bitti bitti. Kapı herkes açık.
Sen bizim kendi adamsın.
Hadi eyvallah, sağ ol.
Hayırlı olsun.
Görüşürüz, sağ ol. Sağ ol. Sen otur yerine. Otur yerine, olmaz. Ben kimsenin yerine oturmam. Dedem rahmetli kalkacağın koltuğa oturma derdi. <laughs> Biraz sonra senin o koltuk. Biz Büyükşehir Belediye Başkanlığı koltuğuna oturacağız.
İnşallah.
Desteklerinizle beraber.